Hepsi merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Canavar Yağız'a hoş geldiniz. Gerçek ismim Yağız. Ee, en büyük korkumla dün yattım. Size haber vermedim. O da dişçi. Oraya göstermedim. Altına sıçarım düştüm. Çok korktum. Bu ne lan? Oo. Oo. elli dolar. Al sana elli dolar. Al sana yüz dolar. Al sana iki milyon dolar. Arkadaşlar benim Roblox'um yok. Merak. E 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 Aç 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 aç. Açmasız. Geri yaslanın. Video zaten başlıyordu. Ne? Mahmut mu var? Eee, Mahmut birisi var.
Hayatım, sen ne yiyeceksin?
beş yüz. beş yüz dolar. üç yüz. üç yüz dolar.
Ne yiyeceksin?
yüz dolar. iki milyon dolar.
Makarnanın yanına tavuk işte.
iki bin dört yüz dolar.
Makarnanın
Makarnanın yanına. Çorba pişireceğim.
yanına. Tamam. O zaman ısıtayım onu. Tavuğu da ısıtayım mı?
Gerek yok ona, sıcaktır zaten ya, değil mi?
Tamam.
bin beş yüz dolar sonra. Arkadaşlar bir şey çekeceğim. Sakız ne çıkacak? Abartma abartma. Dur dur, dört tane çıktı, bir tane istiyordum. Çekiyorum. Ama bu video bir kar gelirse yüzünü açarım. Ama gelmezse bir ay sonra gelmezse çok kötü olur. Bir milyon yaparım. Bilmedim. Ne çıktı? Pembe. <laughs> No. Oo. Bir K mı? Hocam ben hayatlarından nefret ediyorum.
İnga, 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 inga. dokuz bin dört yüz beş milyon şey mi? Arkadaşlar ben Doors'a giderim belki daha iyi.
Aşkım.
Ee, Doors nerede?
Ellerini yıkadıktan sonra sadece çamaşır makinesinin içinde çamaşırlar var.
Arkadaşlar merak ediyorsanız o şeyi gruba almak için şöyleymiş.
Onları alıp yatağın üzerine bırakır mısın?
Bir dakika göstereyim.
Bizim yatak odasına.
Bende grup yoktu ya.
Ha? Yok yok, sepete gerek yok.
Grubun nasıl açtığını merak ediyorsa şöyle açtım. Gelip şuradan burada annenin telefonu mavi kuşunu da açtım. Bakın. Nerede? Şuraya basın. Nereye basıyorduk? Ee, arkadaşlar şey. Ee, buradan bir yere gelip açıyorduk hatırlıyorsam. Buraya basın. Sonra güncellendi. Sonra gideyim. Ama hesap kurmak istiyorsa yüz Roblox vermemiz lazımmış. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ama sakın bir şey demeyin. Video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı. E, ne oldu lan? E, video böyle dedi. E,